Herkese merhaba. Bu videomuzda USB'ye Windows 10 nasıl kurulur bunu göstereceğim. Yapacağımız işlem oldukça basit. Bir adet USB belleğiniz olsun ve bunu bilgisayarınıza takın. Yalnız kullanacağınız USB belleğiniz en az 4 GB ve üzerinde olacak. Bilgisayarınıza taktıktan sonra hazır dursun. Yalnız içerisindeki bilgileri yedeklemeyi unutmayın. Çünkü bunlar silinecek. O yüzden içeride bilginiz varsa bunları bir yere yedekleyin. Bu hazırsa vereceğim linkten Rufus adlı paket programı indirin. Oldukça küçük bir paket program. Maksimum 30 saniyede inecek bir program. Diğer taraftan da Windows 10 işletim sistemi programınız hazır olsun. ISO dosyası oluyor bu. Hazırsa başlayabiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Rufus adlı programımızı çalıştırıyoruz. Evet, çalıştırdığımızda hemen ne oluyor? Benim USB belleğimi gösteriyorum. Eğer yoksa burada USB belleğini taktığım USB bellek neyse şuydu mesela, mazot kaçakçısıydı. Bunu gösterin. Bu tamamsa hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Sadece buradan şu linkten ben Windows 10'u göstereceğim. Klikliyorum. Masa üstüne geliyorum. Benim masa üstündeydi. Buradan Windows 10 64 bit seçiyorum. Ardından aç diyorum. Evet, geldi. Ne yapıyorum? Başlat diyorum. Uyarı geliyor. Diyor ki tüm veriler yok edilecek diyor. Yani silinecek, tamam mı? Zaten söylemiştim baştan yedekleyin diye. Tamam diyorum. Ve başlatılıyor. Ortalama yani 5-10 dakika arasında bilgisayarınızın performansına göre de değişebiliyor bu. Aynı zamanda USB'nizi taktığınız yere göre de değişebiliyor. 5-10 dakika içerisinde tamamlanıyor bu işlem. İşlem tamamlandığında USB'nize Windows 10 kurulmuş şekilde hazır oluyor. Peki bunu nasıl kuracağım? Windows 10'u bilgisayarıma nasıl kuracağım diyorsanız USB belleğinizi bilgisayarınıza takın. Taktıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. BIOS kısmına gelin ve orada boot kısmında ilk açılış olarak USB'yi gösterin. Boot kısmında first yazan bir yer vardır. Oraya ilk olarak açılışta göreceği donanım birimi USB olarak seçtiğinizde direkt açılışta Windows 10'u kuracak şekilde gelecektir. USB Windows 10 kurma işlemi bu şekilde. Evet, kursun. Bekleyelim biraz.
Evet, USB'ye Windows 10 kurulumumuz tamamlandı. Tamamlandıktan sonra zaten hazır diye yazı gözükecektir. Bu nasıl yapacağımız tek şey kapat demek. Evet, kapat demek ve ardından kontrol edebilirsiniz USB'nizin iç kısmını. Şu şekilde gördüğünüz gibi Windows 10 kurulum kısmı geldi. Artık USB'nizi bilgisayarınıza format atmak için kullanabilirsiniz. Eğer sorunuz varsa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.